Selçuk Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi tarafından tipografi konulu konferans düzenlendi. Konferansa konuşmacı olarak Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Fatih Özdemir katıldı.
Şurada oturmakla şurada oturmak ya da şurada oturmak arasında ciddi fark var.
Hedef kitleye aktarılmak istenen mesajı gönderirken tipografiden yararlanıldığını belirten Özdemir, içerikte dikkat edilmesi gereken konulara da değindi.
Bizim içerik dediğimiz şey aslında ne göstereceğimizle ilgileniyor. Biçim de onu nasıl göstereceğimizle ilgileniyor. Biçimlerimizi seçerken içeriğimize hizmet eden biçimleri doğru bir şekilde kurgularsak zaten mesajımızı veriyoruz. Yani artık bu filmi izleyecek insana bakın bu bir korku filmidir demenize gerek kalmıyor. Çünkü biz grafikçiler onu zaten görsel iletişim yoluyla sağlıyoruz. Tipografi çok önemli. Yani tasarımcı olarak sizin belki de en fazla kafa yormanız gereken şeylerden bir tanesi. Çünkü grafik tasarım dediğimiz şey, az önce de söyledim, tamamen görsel bir iletişim platformu. Hiyerarşiyi, lekeyi, oran orantıyı, büyük küçük ilişkisini, okunurluğu, açık koyu ilişkisini, yalınlığı, kompozisyonu, dengeyi, önde arkada ilişkisini falan filanı buranıza yerleştiriyorsunuz ve bütün tasarım dediğimiz hikayenin özü burada.
Uzun metinlerde sadece büyük harflerin kullanımının okunurluğu düşürdüğünü ifade eden Özdemir, yazı karakterinin de önemini vurguladı.
Değil mi? Bak, sadece yazı karakteri, doğru yazı karakteri seçimiyle aslında tasarımın büyük bir kısmını halletmiş oluyoruz. Uzun metinlerde sadece büyük harflerin kullanılması, okunurluğu düşürürken büyük harflerle birlikte küçük harflerin kullanılması okunurluğu arttırıyor. Yazıda gölge ya da kontur kullanmak da okunurluğu olumsuz etkiliyor.
Dekan Profesör Doktor Ali Atıf Polat, Profesör Doktor Fatih Özdemir'e teşekkür belgesi takdim etti.